Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı, hoş geldiniz. Taktiklerle Türkçedesiniz. Dün DGS 2025'teki birinci sözel mantık sorusunu çözmüştük. Bugün de ikinci soruyla karşınızdayım sevgili arkadaşlarım. Güzel bir tablo sorusu geldi. Ayrıntılarıma geçiş yapıyorum ve doğrusu benim özlediğim tarzdaki tablo sorularından biri. ÖSYM uzun zamandır bu sorulardan sormuyordu ve karşımıza getirdi. Açıkçası mutlu oldum. Ders notumuzu arkadaşlar açıklamalardaki linkte her zaman olduğu gibi ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım ayrıntılar ne söylemiş bize. Ayla, Bora, Cem, Derin ve Esin adlı kişiler bir kurs merkezindeki müzik, nakış, resim ve satranç derslerine katılmışlardır. Bu kişilerin katıldıkları derslerle ilgili kimi bilgiler şunlardır dediğine göre galiba bu bir tablo sorusu. Çünkü bir sıralamadan söz etmemiş, yan yana, alt alta, üst üste, peş peşe getirmekten filan söz etmemiş. Buna benzer hiçbir şeyden söz etmediği için bu bir sıralama sorusu olamaz, değil mi? Dolayısıyla tablo sorusu olur şeklinde bir hatırlatma yapmış olalım. Böylelikle sorunun tablo sorusu mu yoksa sıralama sorusu mu olduğunu nasıl tespit etmemiz gerektiği konusunda bir hatırlatma yaptık. Ve hemen veri sayılarımızı kontrol edelim o halde. 1, 2, 3, 4, 5 kişi olduğunu görüyor. 1, 2, 3, 4 farklı dersin olduğunu görüyorum ve benim ana taktiğim nedir arkadaşlar? Kişi sayısı 3'ten fazlaysa kişilere göre tablo kurma, kişileri tabloya yerleştir. Benim taktiğim bu, unutmayacağız, tamam mı? Beni ben yapan özelliklerden, taktiklerimden biri bu. 2008-2009'dan bu yana arkadaşlar. ALES, DGS gibi sınavlara öğrenci hazırlamaya başlayalı o kadar zaman oldu. Evet, bu durumda birazcık galiba yaşım ortaya çıktı ama neyse artık göstermiyorum sanırım ya. Arkadaşlar yorumlarda benimle paylaşır mısınız bunu? Acaba gösteriyor muyum, göstermiyor muyum? Yoksa daha mı yaşlı gösteriyorum arkadaşlar? Hadi bakalım şimdi o zaman. Ne yapacağım? Kişilerime göre tablo kurmayacağım. Kişilerimi tabloma yerleştireceğim. O zaman tablomu neye göre kurmalıyım? Elbette ki arkadaşlar derslerime göre kurmalıyım. Başka kurabileceğim veri yok. Öyle değil mi? O halde diyorum ki bakınız şöyle yapayım mı? Çok pardon. Biraz daha yukarıdan yazmaya çalışacağım. Şöyle. Müzik demiş arkadaşlar. Şöyle yaptım. Sırasıyla yazayım. Nakış demiş. Nakış. Efendim resim görüyorum ve satranç görüyorum sevgili dostlar. Hemen bunları bu şekilde yazdım. Şimdi ne yapacağım? Alacağım kişilerimi. Hemen şöyle siyah kaleme geçeyim. Kişilerimi alacağım. Buralara bir güzel yerleştireceğim ve sorumun çözümüne doğru ilerleyeceğim. Tamam mı dostlar? Her öğrenci iki derse katılmıştır. Şimdi lütfen dikkat edelim. Her öğrenci iki derse katılmış. Yani kişisel bir kontenjan var. O zaman şuradaki kişilerin üzerlerine gidip de şöyle 2, 2 diye yazalım mı? Böylece 2, 4, 6, 8, 10 kişim varmış gibi düşünmem lazım. Tamam mı dostlar? Peki bu madde gitti.
Müzik ve resim derslerine üçer, nakış ve satranç derslerine ikişer kişi katılmıştır demiş bize. Sanırım bir kontenjan vermiş, öyle mi? Şimdi dikkat, taktiklerimizden biri neydi? Kontenjan verilmişse onu derhal belirt. Şimdi dikkat, müzik ve resim derslerine üçer. Müzik ve resmin altına gidip üçer yazıyorum. Şöyle 3 yazıyorum. Lütfen altına yazın. Lütfen üste yazmayın. Üste yazdığınız zaman arkadaşlar bir süre sonra soruya konsantre olduğunuzda bu sayıları gözünüz görmüyor ve kontenjanları aşabiliyorsunuz. Ama altına yazarsanız bu sayıların altına kişileri yazmak zorunda olduğunuz için isteseniz de o sayıları göz ardı edemiyorsunuz. Bu nedenle lütfen rica ediyorum altına yazın. Nakış ve satranç derslerine ikişer kişi. Hemen bunların altına da 2 diye yazdım. Ve şimdi derin bir nefes alın arkadaşlar. Neden? Soru bitti. Ben böyle söylüyorum. Eğer sözel mantık sorusunda bize böyle kontenjanlar verilmişse ki kişi kontenjanlarım da var bakın. Değil mi? Ve derslerimin kontenjanları da var. Sırtınız yere gelmez. Kontenjanlar sözel mantık sorularındaki en büyük destekçimiz arkadaşlar. Güvenin bana. Yeter ki sakin kalın. Yeter ki taktiklerimi adım adım uygulamaya devam edin. Hadi bakalım şimdi bu maddede gitti. Ayla resim, Esin müzik dersine katılmıştır. Süper. Resim dersine gittim. Ayla'yı yazdım. Bankomu kesinlikle banko işaretimi koydum. Yani kesin olarak bilgi olanlara, kesin olan bilgilerimi banko işaretimi koyuyorum. Hemen gittim. Bakın buradaki listeme dikkat. Kullandığın verinin üstünü çiz. Geriye kalanları kontrol et. Dikkat ediyorum. Ayla'dan 2 tane vardı. Bir tane kullandım. O halde Ayla'dan bir tane kaldı dostlar. Hemen bunu bu şekilde yazdım. Süper. Esin müzik dersine katılmıştır. Müzik dersine de gittim. Yine banko olacak şekilde Esin'i yazdım. Süpersiniz. Bu madde işim bitti. Hemen gittim. Esin'den de elimde bir tane kaldığını gördüm ve soruma kaldığım yerden devam ediyorum. Dikkat. Ayla dedi. Ayla dedi. Öyle değil mi arkadaşlar? Kral taktiğim var benim. Lütfen dikkat. Kral taktiğim nedir? Bir kişiden ya da bir veriden iki kere söz edilmişse sorunun kilit noktası orasıdır. O iki bilgiyi birleştir, sorunun çözümüne yönel. Yani Ayla ile Ayla'dan bahseden bu iki bilgi bizim işimize yarayacak. Ayla ve Bora'nın katıldığı derslerden hiçbiri aynı değildir. Şimdi dikkat. Resimde banko Ayla var. O halde ben buraya Bora'yı kesinlikle ve kesinlikle yazamayacağım, öyle değil mi? Fakat hocam bu benim ne işime yaradı? Az sonra göreceksiniz ne işime yaradığını. Devam ediyorum. Sakin kalın. Asla arkadaşlar kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissetmeyin sözel mantıkta, tamam mı?
Dikkat! Cem ve Derin'in katıldığı derslerden yalnızca biri aynıdır. Dikkat! Cem ve Derin'in katıldığı derslerden sadece bir tanesi aynı olacakmış ki sanırım birden çok olasılık var değil mi şu anda? Benden size bir tavsiye. Bir maddeyle alakalı eğer çok olasılık olduğunu düşünüyorsanız ona kafa yormayın. O maddeyi bir yuvarlak içine alın şöyle. Geçin arkadaşlar, tamam mı? Mutlaka dönüş yapacaksınız o maddeye. Ve son maddeme dönüyorum. Bora müzik dersine katılmamıştır. Lütfen dikkat edebilir miyiz arkadaşlar? Bir kral taktik daha var burada. Bora'dan söz etti değil mi? Bakın iki tarafta da. Bir, Bora müzik dersine katılmamıştır. Şimdi dikkat ediyorum. O zaman galiba Bora'nın yeri belli oldu. Neden? Yukarıda ne dedi bana? 2. Ayla ve Bora'nın katıldığı derslerden hiçbiri aynı değildir. Yani ben Bora'yı o zaman Ayla'nın olduğu resme yazamıyorum ve müzik dersine de katılmamıştır dediği için müziğe de yazamıyorum. Bu durumda Bora'yı yazabileceğimiz yerler nakış ve satranç değil midir? Evet. Banko mudur? Evet. İşte kral taktik budur arkadaşlar. Anladınız mı? Hemen geldim. Banko olacak şekilde Bora'yı yazdım. Yine satrança da aynı şekilde Bora'yı yazdım. Banko işaretimi koydum ve iki tane Bora, işim bitti arkadaşlar. Tamam mı? Son maddemle de işim bitti. Şimdi dikkat ediyorum. Bora'nın yerleri belli. O zaman Ayla ve Bora'nın katıldığı derslerden hiçbiri aynı değildir demişti değil mi şu madde? Bora nakışta ve satrançta. Benim bir tane daha Ayla yerleştirmem gerekiyor. Ayla ve Bora aynı yerde olamayacak. O zaman Ayla'nın olabileceği yer müzikten başka hiçbir yer olamaz ki. O halde Ayla'yı aldım, bir güzel müziğe yerleştirdim. Ve böylece Ayla'yla da işimiz bitti mi? Bitti. Süper. Bu madde de gitti arkadaşlar. Geldik Cem ve Derin'e. Allah Allah, ne kadar tıkır tıkır gidiyor değil mi soru? Ne kadar güzel. İşte kral taktik. Ya her bir taktiğim çok önemli. Bu taktiklerimin ayrıntıları nerede? Kanalımdaki sözelmantık nasıl fullenir başlıklı oynatma listemde. Birinci bölüm itibariyle mutlaka izleyin arkadaşlar. Asla güncelliğini kaybetmeyecek olan bir kamptır arkadaşlar. Orası bilginiz olsun, tamam mı? Kaç sene önce yüklemiş olursam olayım hiç önemli değil. Sözel mantığın kafası orada çünkü, tamam mı? Bütün mantığı orada. Geldim buraya. Cem ve Derin'in katıldığı derslerden yalnızca biri aynıdır. Şimdi arkadaşlar Cem ve Derin'in katıldığı derslerden yalnızca bir tanesi aynıysa o zaman bana kontenjan lazım. Şimdi müziğin 3 kişilik kontenjanı vardı, 2 kişisi banko. O halde ben buraya Cem ve Derin yazamam ki. Öyle değil mi?
Nakışta bir kişilik yerim kaldı, yazamam. Satrançta da bir kişilik yerim kaldı, yazamam. O halde Cem ve Derin'i yazabileceğim tek yer resim oldu. Demek ki Cem ve Derin arkadaşlar banko resim dersinde berabermiş, öyle değil mi? Banko işaretlerimi de koydum şöyle sevgili dostlar. Cem'den ve Derin'den elimde bir tane kaldı mı? Birer tane kaldı mı? Kaldı. Ama unutmuyorum. Cem ve Derin'in katıldığı derslerden yalnızca biri aynıdır. Artık Cem ve Derin başka hiçbir yerde ortak olamayacak ki zaten kontenjanlar da buna müsaade etmiyor değil mi? Bu da gitti. Ne yapacağız şimdi? Tabii ki geriye kalanları kontrol edeceğiz. Dikkat, bir tane Esin, bir tane Derin ve bir tane Cem kaldı değil mi? Bu üç arkadaşımı alacağım. Kontenjanlarımda boşluklarıma yazacağım. Dikkat edersek resimde 3 kişilik kontenjan vardı. Ayla, Cem ve Derin burayı doldurdu. Ne demektir arkadaşlar bu? O zaman burası kapandı demektir, öyle değil mi? Süper. Şimdi müzikte bir, nakışta bir, satrançta birer kişilik kontenjanım var. Ve bu üç arkadaşım yani Cem, Derin ve Esin'i buralara serpiştireceğim. Peki neye göre arkadaşlar? Kafama göre. Güzel gönlüme, paşa gönlüme göre. Yani sizin gönlünüzün istediği gibi yapacaksınız. Neden? Çünkü bunlar birbirleriyle yer değiştirebilecek, bir olasılık kuracak, öyle değil mi? O zaman sizin için kırmızı kalemime geçtim ve sevgili arkadaşlarım şuna dikkat. Müzik, lütfen dikkat edin. Esin müzikte var, öyle değil mi? Lütfen unutmayalım. Esin müzikte var. Arkadaşlar o yüzden tekrar buraya Esin yazamayız değil mi? Bu durumda Esin yazabileceğimiz yer ya nakıştır ya da satrançtır. Hangisini yazalım? Hadi nakışa yazalım o zaman. Yazdım Esin'i buraya sevgili dostlar. Buna göre şimdi bir hamle yapayım sizin için. Geriye Cem ve Derin kaldı ya. Cem ve Derin'den bir tanesi müzikte, ötekisi satrançta olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Hangisi müzik, hangisi satranç bilmiyorum. Aldım Cem'i, müziğe yazdım ve parantez içine aldım. Derin'i de aldım satrança yazdım, yine parantez içine aldım. Peki arkadaşlar, Esin'in satrançta olma ihtimali vardı değil mi? Esin müzikte olamıyordu. Ya nakışta ya da satrançta olabilecekti. O zaman çizdim arkadaşlar sihirli çizgimi değil mi? Bu noktada gittim değerli dostlarım. Esin'i bu defa aldım satrança yazdım gördüğünüz gibi. Bu noktada da arkadaşlar o halde Derine ve Cem'e nereler kaldı? Müzik ve nakış kaldı. O zaman Cem'i bu defa hadi nakışa yazalım. Derin de alıp müziğe yazalım. Fark etmez. Hani buraya Cem, buraya Derin yazabilirdik. Şurada Cem yazdığım için farklılık olsun istedim. Böylece olasılığı daha da rahat gösterebilirim kendime diye düşündüm. Harika. Ve çizginin üstü birinci olasılık, altı ikinci olasılık.
Diğerleri arkadaşlar Esin, Ayla burada aynen var, yazmıyorum artık. Bora burada aynen var. Burası aynen geçerli. Burada yine Banko Bora var. Sadece olasılık olanları yazdım. Böylece zaman kaybetmedim gibi de düşünebilirsiniz. Tamam mı dostlar? Harika. Çok güzel bir soruydu. Lütfen videomu beğenir misiniz arkadaşlar? Beğenip bana lütfen destek olunuz olur mu? Ve hype etmeyi de lütfen unutmayın. Buna ihtiyacım var. Destekleriniz benim için çok ama çok kıymetli. Bakınız, yazacağınız küçük bir yorum. Arkadaşlar bir emoji bile olabilir bu. Efendim bir beğeniniz. Yani inanın o kadar değerli ki, abone olmanız o kadar kıymetli ki arkadaşlar. Yani bunca emeğin karşılığında bunları alabilmek bizim için gerçekten çok kıymetli. Malum biz de birer insan evladıyız ve insanlığa katkı sağlamak amacıyla çalışıyoruz, çabalıyoruz. Bunların karşılığında bir beğeni görmek, bir yorum görmek gerçekten onurlandırıyor. Sağ olun, var olun. Birinci sorum. Buna göre adlı kişilerden hangileri satranç dersine katılmış olabilir? Bakıyorum şimdi. Satrançta Banko Bora var. Ha, biz şunlara bakalım. Ayla, Cem ve Esin'e bakalım. Arkadaşlar ikinci olasılığında Esin olabiliyor, fark ettiniz mi? Böyle bir şey var. O zaman Esin'i aldım. Bakın. Cem demiş. Arkadaşlar birinci olasılığımda satrançta Derin yazıyor ama Cem'le yer değiştirebiliyor değil mi? Çünkü Cem'le Derin aynı çeşit parantez içinde ve bunun anlamı olasılık ve birbiriyle yer değiştirebilir demektir. Dolayısıyla Cem'i alabilirim. Fakat Ayla Banko müzikte ve resimde olduğu için alamıyor. Sorumun cevabının 2 ve 3 olduğunu söylemem gerekiyor. İkinci sorumuz hangisi kesinlikle yanlıştır diye sormuş. Ayla müzik dersine katılmıştır. Bakalım müzikte Ayla, bu banko doğru bir kere, lütfen dikkat. Esin nakış dersine katılmıştır. Bakıyorum nakışta Esin birinci olasılığıma göre olabilir. Böyle bir ihtimal var. O yüzden kesin yanlıştır diyemem. Cem nakış dersine katılmıştır. Nakışa gittim. İkinci olasılığımda böyle bir şey var. O yüzden kesin yanlış diyemiyorum. Esin resim dersine katılmıştır. Bakıyorum Esin resim dersine olabilir mi? Hayır, resim dersinde banko Ayla, Cem ve Derin var. O zaman D seçeneği kesinlikle yanlıştır. Ve Cem resim dersine katılmıştır demiş. Bakıyorum. Resim dersi nerede? Burada. Evet, Cem banko orada var zaten. O yüzden eliyorum sevgili arkadaşlarım. Umarım güzel gidiyoruzdur. Umarım arkadaşlar anlaşılmıştır. Haydi bakalım son iki sorumuzla birlikte değerlendirelim şimdi. Şimdi. Üçüncü soru. Dikkat edilmesi gereken bir soru. Dalgınlığınıza gelmesin sakın. Bu bilgilere göre aşağıdaki kişilerden hangileri kesinlikle aynı derse katılmışlardır? Bora ve Derin. Bakalım. Bora satrançta banko var, nakışta banko var değil mi? Derin'e bakıyorum. Satrançta da olabilir, müzikte de olabilir. Olmuyor yani. Kesinlik yok. Aynı durum ikinci olasılığım için de geçerli sanki değil mi? Bir kesinlik durum yok. O zaman olmadı.
Ayla ve Esin'e bakalım şimdi. Banko beraberler mi? Ayla müzikte, Esin müzikte, ikisi de banko, fark ettiniz mi? Yaptığımız çıkarımlardan biriydi bu. O zaman cevabı yakaladım. Diğerlerini açıklayayım size. Olur ya, belki aklınız oralarda takılmıştır. Derin ve Esin'e bakalım şimdi. Arkadaşlar Esin müzikte, burada Derin'in olup olmaması olasılık. Dikkat ediyorum, öyle değil mi? Onun dışında Esin'le Derin'in bir arada olma durumu zaten yok. Eledim. Bora ve Cem'e bakıyorum şimdi. Cem neredeydi? Banko resimde. Bora banko nakış ve satrançta. Cem'in ikincisi ise müzikte ve satrançta olabiliyor. Ya da müzikte ve nakışta olabiliyor ikinci olasılığıma göre. Ve dikkat edin, bir kesinlik durumu yok. O yüzden eledim. Cem ve Esin demiş. Hadi buna da bakalım. Cem'le Esin'in müzikte olma ihtimalleri var belki. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama bu bir ihtimal, gördüğünüz gibi bir olasılıktan başka bir şey değil. O nedenle elemek zorundayım dostlar. Ve Derin'in satranç dersine katıldığı biliniyorsa, şimdi Derin'in satrança katılması için galiba birinci olasılığımıza bakacağız. Öyle değil mi? Bu durumda sevgili dostlar şöyle yapacağız. Derin satrançtaysa Esin nakıştadır, Cem de müziktedir. Çünkü Derin'in satrançta olabilmesi için Esin'in nakışta olması gerekiyordu. Öyle değil mi? Cem'le Derin yer değişebiliyordu. Eğer Derin satrançta sabitse Cem de müzikte sabit olur. Buna göre bak diyor bize. Hangisi doğrudur diye sormuş. Cem ya da Esin'le ilgili bir şey gelecek zaten. Esin satranç dersine katılmıştır demiş. Hayır, o nakış dersine katıldı, olmadı. Cem'le ilgili şurada bir şey var. Cem nakış dersine katılmıştır. Hayır, müzik dersine katılmıştır. Ve buraya bakalım. Cem müzik dersine katılmıştır. Evet, aradığımız bilgi işte burada. Ayla nakış dersindedir diyor ama hayır, öyle bir şey yok gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar Ayla satranç dersindedir diyor ama hayır, öyle bir şey yine yok. İşte bu kadar sevgili dostlar. Lütfen hype etmeyi unutmayın. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Bunlar yapabileceğiniz en büyük güzellikler benim için. Bu arada arkadaşlar ben zaman zaman çeşitli duyurularda bulunuyorum. Bunlar kurs duyuruları olabiliyor. Yine video duyuruları olabiliyor. Bir takım açıklamalar oluyor. Hap bilgiler olabiliyor. Bunları Instagram sayfamdan yapıyorum. Taktiklerle Türkçe. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Lütfen Instagram'da kişisel hesabım olan Çağrı Sarı'dan arkadaşlar takip isteği göndermeyin. Lütfen yanlış anlamayın ama onu kabul etmiyorum arkadaşlar. Çünkü o benim özel hayatımla ilgili, ailemle ilgili olan bir şey. Ama burası Taktiklerle Türkçe, hepinize açık olan bir yer sevgili dostlar. Bu konuda da anlayış göstereceğinize inancım tam sevgili dostlar.
Öğrenci gruplarında arkadaşlarınızı kanalıma yönlendirir ve beni onlara tavsiye ederseniz de bana çok büyük iyilik etmiş olursunuz. Ve bu kadar çaba sarf eden öğretmeninize bu şekilde destek olmak da gerçekten öğretmeninizi çok ama çok mutlu edecektir. Hepinize kalben saygılarımı sunuyorum ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.